Selamlarımı gönderiyorum. Filistin'in yiğit evlatlarına, Gazze'nin mazlum ve mahzun evlatlarına, ülkem ve milletim adına en derin sevgilerimi gönderiyorum. Afrika'dan Asya'ya, dünyanın dört bir ucunda bu gecenin manevi ikliminde ellerini semaya açan, seccadelerini gözyaşlarıyla ıslatan mümin yürekleri canı gönülden tebrik ediyorum. Böylesine anlamlı bir akşamda kalplerimizi buluşturan, ruhlarımızı ve dualarımızı bir araya getiren Rabbime sonsuz hamd ediyorum. Allah'ın selamı Muhammed Mustafa Efendimizin, onun ehli beytinin, Raşid halifelerinin, tüm sahabi-i kiramın üzerine olsun. Sahip oldukları ilimle, hikmetle, irfanla İslam'a ve Müslümanlara hizmet eden, İslam'ın çağlar üstü mesajlarını gönüllere nakış nakış işleyen alimlerimize, din büyüklerimize de Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. İlahi kelimetullah yolunda vatanı ve milleti için fedai can eyleyen tüm şehitlerimizin aziz ruhlarını rahmetle, tazimle yad ediyorum. Vatanın ve ay yıldızlı al bayrağın bekası için bedel ödeyen gazilerimize şükranlarımı sunuyor. Hepsine sağlıklı ve bereketli ömürler diliyorum. Resul-i Ekrem Efendimizin aleyhissalatu vesselam dünyayı teşriflerinin bir sene-i devriyesine daha ulaşmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Mehmet Akif merhum Veladet-i Nebi'yi bakın nasıl anlatıyor. 14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Evet, 14 asır önce ayın 14'ü gibi parlayan Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam bugün bir kez daha büyük bir ihtiramla, hürmetle yad ediyoruz.
İnşallah bu gece salimen vasıl olacağımız taptaze bir şuur ve heyecanla ihya edeceğimiz Leyle-i Mevlid'in Müslümanların yanı sıra tüm insanlık için hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Bu güzel gecenin başta Gazze'deki mazlumlar olmak üzere yeryüzünün farklı köşelerinde ölümle, açlıkla, zulümle ve zalimle boğuşan tüm mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımız Mevlid-i Nebi haftasını her sene farklı bir başlık altında idrak ediyor. Bu seneki programların teması Peygamberimiz ve şahsiyet inşası olarak belirlendi. Hafta boyunca yurt içinde ve yurt dışında icra edilecek programlarla hep birlikte bu müstesna günlerin feyzinden istifade etmeye çalışacağız. Burada öncelikle şu hususun altını çizmek istiyorum. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam veladetinden vefatına kadar her anıyla, yaşantısıyla, sözleriyle, mücadelesiyle bizler için en güzel örnektir. Hazreti Ayşe validemiz Aleyhisselatu Vesselam Resulullah Efendimiz'i tarif ederken yürüyen Kur'an ifadesini kullanır. Peygamberimiz vahye aracılık etmekle kalmamış, Kur'an'ı yaşamış, onun hayatının her anına tatbik ederek ete kemiğe büründürmüştür. Rabbimiz Ahzab suresi 21. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey inananlar! Andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok anan kimseler için Resulullah en güzel örnektir. Kur'an-ı Kerim nasıl insanlık için bir kurtuluş reçetesi ise Muhammed Mustafa'nın hayatı da insanlığın yolunu aydınlatan bir meşaledir. Dünya hayatında kendimize örnek aldığımız, izinden gittiğimiz, yoluna hayatımızı adadığımız tek insan Resulullah Efendimiz'dir. Bizim rehberimiz de, önderimiz de, uğruna can vereceğimiz maşukumuz da sadece ve sadece O'dur.
Rabbim bizlere Resulullah'ın izinde yürümeyi, onun hayatıyla şahsiyetimizi inşa etmeyi, onun örnek ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin diyorum. Bir manevi diriliş fırsatı olarak gördüğümüz Peygamberimizin veladetinin yıl dönümünün buna vesile olmasını yürekten temenni ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın öncülüğünde tertiplenecek programlarla dünya hayatının gailesi altında yorulan, örselenen, sıkışan kalplerimizi Peygamber Efendimizin aşkıyla yeniden pürnur eyleyeceğiz. Bir olmanın, birlik olmanın, mümin gönüller olarak vahdet olmanın sırrına inşallah bir kez daha ereceğiz. İnsanlar arasından çıkmış en güzel örnek olan Efendimizin kılavuzluğunda şahsiyetimizi yeniden inşa edeceğiz. Bu niyetlerle düzenlenecek programların ifasında vazife üstlenen Diyanet Teşkilatı mensuplarımızın her birine muvaffakiyetler diliyorum. Bu vesileyle ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında emri bil maruf, nehy anil münker şuuruyla tebliğ, tebyin ve irşat faaliyetlerinde bulunan tüm kardeşlerimden, hocalarımızdan Allah razı olsun diyorum. Diyanet camiamızdan bu anlamlı gecelerin ihyasında oynadığı öncü rolü aynı kararlılıkla devam ettirmesini bekliyorum. Sevgili kardeşlerim, şahsiyet inşası tek tek fertler kadar fertlerden müteşekkil toplumlar için de önemlidir. Şahsiyetini medeniyet değerleriyle, güzel ahlakla yoğuran bireyler önce ailelerine, sonra mensubu oldukları millete, en sonunda ise tüm insanlığa faydalı kişiler olur. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam hayatına baktığımızda şahsiyet inşasının üç sütun üzerine bina edildiğini görürüz. Bunlar da iman, ahlak ve hikmettir.
O söylediğine ve yaptığına herkesin itibar ettiği Muhammedül Emin'dir. Hiç kimsenin arkasına bakmadan, kalbinde en küçük bir şüphe duymadan canını, malını, namusunu teslim ettiği en güvenilir kişiydi. O insanların en hayırlısı, en takvalısı, en şefkatlisi ve merhametlisiydi. Bununla birlikte Efendimiz cihat meydanlarının muzaffer komutanıydı. Efendimiz imanla yoğrulmuş bir kalbin, takva ile süslenmiş bir şahsiyetin nasıl bir hayat sürdüreceğini bizzat yaşamış ve bizlere miras bırakmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam kendi şahsiyetini Kur'an ile inşa ederken aynı zamanda ümmetinin de şahsiyetini şekillendirmiştir. En yakın dostları ve ashabı onun izinde yürüyerek kendi şahsiyetlerini kemale erdirmiş ve insanlığa örnek olmuştur. Şahsiyet inşası sadece ferdi bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görevdir. Şu hakikatin hepimiz gayet farkındayız. Güçlü şahsiyetler sağlam bir toplumun teminatıdır. Bireyler ahlaklı, erdemli, merhametli olduğunda toplumda da adalet olur, huzur olur, emniyet olur ve refah olur. Ama tek tek kişiler bozulursa aile bozulur, aile yozlaşırsa toplum çürür, toplum çürürse devlet çürür, memleket çürür, bütün insanlık zeval görür. Bakınız değerli kardeşlerim, millet olarak son 2 asırdır çok yönlü, çok ince düşünülmüş bir kuşatmayla karşı karşıyayız. Milletimizin ruh köküyle, kadim medeniyet değerleriyle bayını zayıflatmak isteyenler yıllardır aynı noktayı hedef alıyor, aynı noktaya hançer vuruyor. Bu milletin iman kalesini çökertmek için, hiç olmazsa bu kalede gedik açmak için yıllardır pervasızca saldırıyorlar.
Bunu bir dönem camilerimizi kapatarak, ahıra çevirerek, satırak yaptılar. Bir dönem minarelerimizden günde 5 defa yükselen Allahu Ekber nidalarını susturarak yaptılar. Bir dönem Kur'an-ı Kerimleri, ilmihal kitaplarını, elifbaları toplatarak yaptılar. Bir dönem mütefekkirlerimizi, münevverlerimizi, Kur'an talebesi yetiştiren alimlerimizi hapse atarak yaptılar. Bir dönem insanları mürteci, yobaz, takunyalı, tarikatçı, başörtülü, takkeli diye tahkir ederek, fişleyerek, kendi öz yurdunda paryalaştırarak yaptılar. Bir dönem İmam Hatip okullarının kapısına zincir vurarak başörtülü kızları üniversite kapısında ağlatarak yaptılar. Bir dönem Kur'an kurslarına saldırarak, camilere saldırarak sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir emrine ram olan hocalarımıza saldırarak, yalan ve iftiralarla Diyanet camiamıza saldırarak bu milleti manen çökertmeye çalıştılar. Bu yıkım projesinde kimi zaman medya kullanıldı. Kimi zaman sinema, tiyatro, televizyon dizileri kullanıldı. Kimi zaman kaleminden nefret akan sözde aydınlar kullanıldı. Kimi zaman terör örgütleri, marjinal örgütler, ihanet çeteleri kullanıldı. Maalesef kimi zaman da siyaset kurumu, siyasetçiler kullanıldı. Değerli hocalarım, burada şunu da ifade etmek durumundayım. Artık eskisi kadar olmasa da halen birilerinin bu manevi işgal projesine taşeronluk yaptığını görmekteyiz. Aralarında FETÖ'cü ve bölücülerin de olduğu malum mahfiller bunu son derece planlı, son derece sinsi ve kurnazca yapıyor. Biz bunlardan ülkeye kötülük dışında, nifak ve husumet dışında zaten bir şey beklemiyoruz.
Kimileri de millet ve memleket düşmanlarının tuzağına düşerek bu manevi yıkım projesine istemeden destek veriyor. Ülke gündemine gelen bazı hadiseler bu çevreler tarafından milletle ve milletin inanç değerleriyle kavga vasıtası haline getiriliyor. Şurayı özellikle dikkatinize getiriyorum. Bu ideolojik bağnazlık son günlerde öyle vahim boyutlara ulaştı ki Cuma hutbesini, hutbede okunan ayeti kerimeleri hedef almaya başladılar. Kendini bilmezin birisi çıkıyor, hem de bu ülkenin muhalefet partisi adına doğru düzgün bilgisinin olmadığı dini konularda ahkam kesiyor. Diyanet teşkilatımıza, hocalarımıza utanmazca had bildirmeye kalkıyor. Bunu yaparken de cehaletini gizlemek için Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in arkasına saklanıyor, onu paravan olarak kullanıyor. İçinde ne varsa ortaya dökmek yerine Gazi Mustafa Kemal'i hadsizliğine alet ediyor. Buram buram tek parti faşizmi kokan bu ilkellik karşısında maalesef mensubu olduğu parti içerisinden akıl, vicdan ve biraz feraset sahibi hiç kimse itiraz etmiyor. Genel başkan dahil hiç kimse tepki göstermiyor. Bakınız, aynı ideolojik fanatizm 85 milyon olarak hepimizin yüreğini yakan narin yavrumuzun vahşice katledilmesi hadisesinde de yaşanıyor. Birileri daha olayın ilk anından itibaren bu cinayeti bir kamplaşma, bir kutuplaşma aracına dönüştürmek için her yola başvurdu. Oysa ortada vahşi bir cinayet var. Ortada masum bir sabinin öldürülmesi var. Ortada kalp taşıyan herkesin içine kor gibi düşen bir ateş var. Fakat buna rağmen kimileri 8 yaşında hayattan kopartılmış bir çocuğun cenazesi üzerinden siyaset yapacak kadar insanlıktan çıkabiliyor.
40 yılda yüzlerce çocuğun kanını akıtan, yüzlerce nareni bizden alan polis, asker, sivil, kadın, yaşlı, bebek demeden binlerce vatandaşımızı acımasızca öldüren bölücü terör örgütünün uzantıları aynaya bakmadan millete vicdan dersi, insanlık dersi verme cüretinde bulunuyor. Hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği bu vahşet öne sürülerek aile müessesesi hedef alınıyor, dini kurumlar hedef alınıyor, hatta ve hatta Diyarbakır halkı ve Kürt kardeşlerimiz hedef alınıyor. Açık söylüyorum. Bu vicdansızlıktır, fırsatçılıktır, ikiyüzlülüktür. Bu milleti provoke etmek, toplumun sinir uçlarıyla oynamak demektir. Bu ciğerparelerini şehit vermiş ailelere, çocukları zorla dağa kaçırılmış Diyarbakır annelerine yapılmış büyük bir saygısızlıktır. Burada şunu çok net ifade etmek isterim. Masum bir yavruyu alçakça katledenlerden bunun hesabını yargı önünde sorması, döktükleri her damla kanın burunlarından fitil fitil getirilmesi için gereken her türlü adımı hukuk çerçevesinde atacağız. Tekirdağ'daki alçaklığın da hesabını mutlaka adalet karşısında soracak. Bu sabiye işkence eden çukurların da en ağır cezayı almaları için mücadele edeceğiz. Aynı zamanda bu rezil olaylar üzerinden bölücü örgütün uzantılarının ve marjinallerin günah çıkarmalarına, milleti kışkırtmalarına, toplumun direği olan aile kurumunu hedefe koymalarına da eyvallah etmeyeceğiz. Kıymetli hocalarım, aziz kardeşlerim, içinde bulunduğumuz sancılı değişimler çağında medeniyet değerlerimizi, ortak aklı, ortak vicdanı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız. İnsana ne oluyor dediğimiz, insanlık nereye savruluyor dediğimiz, bu gidiş nereye dediğimiz günlerden geçiyoruz. Haya, edep, şefkat ve merhamet gibi hasletler günlük hayattan biraz daha çekiliyor. İnsanı fıtratından kopartan LGBT vari sapkınlıklar daha önce hiç olmadığı kadar özendiriliyor, teşvik ediliyor. Arif Nihat Asya merhumun ifadesiyle yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor.
Vicdanlar yarına çıkmadan sakatlanıyor. Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Gerçekten de cehaletin, kibrin, zulmün babaları kıtalar dolaşıyor. Kan dökmeye, can almaya, yeryüzünde bozgunculuk yapmaya doymuyor. Müslümanca bir hayata, Müslümanca bir duruşa sahip olmanın zorlaştığı, bedel ödemeyi, daha fazla mücadele etmeyi gerektirdiği bir dönemdeyiz. Sevgili Peygamberimizin hikmet dolu sözlerine, yolumuzu aydınlatan rehberliğine her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var. Karşılıklı saygı temelinde ön yargılarımızdan uzaklaşmaya, birbirimizi daha iyi anlamaya, birbirimizle empati kurmaya ihtiyacımız var. Millet olarak dayanışmayı daha da yüceltmeye, muhabbeti aramızda daha da güçlendirmeye ihtiyacımız var. İslam kardeşliğine, bizi biz yapan kadim değerlerimize daha sıkı sarılmaya ihtiyacımız var. Bu mübarek geceleri gönül köprülerimizi sağlamlaştırdığımız müstesna zamanlar olarak görmemiz ve kıymetini bilmemiz gerekiyor. Her ne kadar etrafımızda kan, gözyaşı ve zulüm hakim olsa da geleceğe dair endişelerimizi artıran müessif olaylar yaşansa da Müslümanlar olarak Allah'tan ümidimizi kesmemekle mükellefiz. Hayatımızın her aşamasında havf ve reca, korku ve ümit arasında daima müteyakkız olmak, Rabbimize sığınmak mecburiyetindeyiz. Bunu başardığımızda hem fert olarak hem de millet ve ümmet olarak Rabbimizin önümüzde yeni kapılar açacağına yürekten inanıyorum. Siz hocalarımızdan daha fazla çaba, daha fazla gayret bekliyorum. Daha önce de söyledim. Siz irşat vazifenizi layıkıyla yaparsanız kimsenin çamuru size bulaşmaz. Sizler duruşunuzla, tavrınızla, hayatınızla, sözünüz ve davranışlarınızla örnek olursanız gençlerimizle, milletimizle aranızı hiçbir kirli kampanya bozamaz. Unutmayın, İman Kalesi'nin muhafızları sizlersiniz.
Göreviniz ağır, mesuliyetiniz büyüktür. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Rabbim bu gece, bu hafta hürmetine, Habibinin yüzü suyu hürmetine bizi kendi yolundan, sırat-ı mustakimden ayırmasın diyorum. Bu düşüncelerle Peygamberimizin veladetinin yıl dönümünün hepimiz için, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Leyle-i Mevlid'de edeceğiniz duaların, yapacağınız ibadetlerin Allah katında kabul olmasını niyaz ediyorum. İmamlarımızın, müezzinlerimizin, Kur'an kursu öğreticilerimizin, vaizlerimizin, müftülerimizin ve din hizmetleri müşavirlerimizin camiler ve din görevlileri haftasını da bu vesileyle tebrik ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bu güzel program için teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyoruz. Katılımlarıyla Mevlid gecemizi onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Günün anısına Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız Sayın Cumhurbaşkanımıza bir tablo hediye edecekler. Lütfen ayrılmayın. Birazdan programımızı noktalayacağız. Hattat Davut Bektaş'ın Celi Sülüs hattıyla kaleme aldığı bu eser Betül Koyuncu'nun Ebru süslemesiyle. La galibe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızı uğurluyoruz. Güçlü alkışlarınızla kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Mevlid geceniz mübarek olsun. Kıymetli konuklar, değerli misafirlerimiz, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Mevlid gecemizi